Bugün gidin en mürci adamla oturun. Puta secde etmek şirk midir? Şirktir. E peki bugün adamlar okullarda secde ediyorlar. Saygı duruşunda bulunuyorlar. Yemin ediyorlar diyorsun. Ama diyor adam la ilahe illallah diyor. Bak amel şirktir ama adam la ilahe illallah diyor. Bu şu demektir. Yani la ilahe illallah dediğin zaman sana yapıştı artık. Bir daha sen hayatta kafir olmazsın. Demek istediği bu. Tamam biliyoruz. Bu adamlarda İslam'ın zerresi yok ama bu adamlar la ilahe illallah diyor. Ya tamam da İslam'ın zerresi olmayınca ne oluyor? Yani sen Müslüman olamıyorsun yani. Adam İslam'ın zerresini yapmıyor. Sen nasıl bu adama la ilahe illallah diyor diye Müslüman dersin? Eğer ki la ilahe illallah gerçekten kurtuluş olmuş olsaydı tek başına, Yahudiler zaten la ilahe illallah diyorlardı. Bir kavmin vardır ki problemi zekattır. Bir kavmin vardır ki problemi peygamberi inkardır. Bir kavmin vardır ki la ilahe illallah'ta problem var. Hepsine ayrı ayrı ne yapılır? Hepsine ayrı ayrı muamelede bulunur. Her kavmin şirkleri özeldir, ayrıdır. Yani adam mesela oy verme şirkiyle imtihan olunmuşsa adam diyecek ki ben oy vermenin şirk olduğuna inanıyorum. Pis bir amel olduğuna inanıyorum. Ve tövbe ediyorum diyecek. Ama adam ben iman ettim ama artık oy vermeyeceğim dese de bir faydası olmaz. Önemli olan senin bu itikattan beri olman lazım. Bu inançtan beri olman lazım. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği itikada hicret etmen lazım.